Merhaba arkadaşlar, fonksiyonların son videosuyla tekrar beraberiz. Bu videoda öğrencilerin genelde zorlandığı soru tiplerine bakacağız. Hemen birkaç özellik yazıp sorulara geçelim arkadaşlar. Şimdi ÖSYM şu tarz ifadeler verebilirse, mesela fx artı y ifadesi fx çarpı fy ifadesine eşittir. Ya da bu sorunun aynısı olan şu ifade yazabilir. Fx eksi y ifadesi fx bölü fy ifadesine eşittir diyebilir. Şimdi sorunun başında şu özellik verilirse arkadaşlar, burada toplamı çarpma çeviren fonksiyon üstel fonksiyondur. Yani şöyle düşüneceksiniz. Mesela fx eşittir a üzeri x ifadesidir şeklinde düşünürsünüz. Bakın buradan şu özelliği de görebilirsiniz. Mesela x artı y'ye bakın. Ben burada a üzeri x artı y şekli yazarım. A üzeri x artı y ifadem a üzeri x çarpı a üzeri y ifadesine eşittir. Bakın iki fonksiyon çarpma eşit oldu. Fx artı y fonksiyonumuz fx çarpı fy ifadesine eşit oldu. Aynı şekilde şu ifadeye bakalım. Fx çarpı y ifadesi fx artı fy ifadesine eşit olabilir. Ya da fx bölü y ifadesi arkadaşlar fx eksi fy ifadesi eşit olabilir. Şimdi burada şunu görmemiz lazım. Çarpımı toplama çevirmiş, bölümü farka çevirmiş arkadaşlar. Buradaki fonksiyonumuz da logaritmik fonksiyondur. Bakın fx eşittir logaritma a tabanda x fonksiyondur. Zaten şöyle düşünürseniz mesela fx artı ifadesini düşünürseniz, pardon fx çarpı ifadesini düşünürseniz logaritma a tabanda x çarpı y ifadesidir. Logaritmada çarpım varken toplam oluyor. Zaten üstel fonksiyonun tersidir. Oradan da görebilirsiniz. Bu logaritma a tabanda x artı logaritma a tabanda y ifadesidir. Yani bu tarz bir ifade karşımıza gelirse logaritmik fonksiyondur diyeceğiz. Bakın iki fonksiyonun toplamı fx artı fy ifadesi fx çarpı y ifadesi eşit oldu. Hemen üçüncü bir duruma bakalım. Fx artı y ifademiz fx artı fy ifadesine eşit olsun. Yani toplamı toplam, farkı farklı olarak verelim arkadaşlar. Eğer bu tarz bir ifade varsa bu fonksiyon orijinden geçen doğru denklemidir. Yani fx eşittir m çarpı x ifadesi olur. Burada da şunu görebilirsiniz bakın. Fx artı y ifadesine bakarsak m çarpı x artı y ifadesi olacağından şu ifade mx artı my ifadesi eşittir. Yani fx artı fy ifadesi eşittir diyebiliriz. Dördüncü özelliğimiz arkadaşlar, f x çarpı y ifadesini çarpım olarak çıkartalım. Fx çarpı fy ifadesi olarak yazalım. Aynı şekilde fx bölü y ifadesini fx bölü fy ifadesi olarak yazalım. Eğer bu tarz bir ifade gelirse arkadaşlar bu sefer fonksiyonumuz fx eşittir a üzeri x fonksiyonu, pardon x üzeri a ifadesidir. Şöyle düzeltelim bunu.
X üzeri a ifadesidir. Bakın şuradan görebilirsiniz. Mesela f x artı y ifadesi, pardon, x çarpı y ifadesini yazarsam x çarpı y üzeri a ifadesinden x üzeri a çarpı y üzeri a olur. Bu da fx çarpı fy ifadesine eşittir. Şimdi bunlarda soru gelirse nasıl gelir onlara bakalım ki muhakkak bu tarz soruları görmüşsünüzdür ama özellikle daha önce görmemişsinizdir. Şöyle yazalım. Örnek diyelim. Mesela sorunun başına şu ifade yazalım. F x çarpı y ifadesi eşittir fx artı fy ifadesi. F 27 ifademiz 9'a eşit olduğuna göre f9 ifademiz kaça eşittir? Şimdi çarpımı toplam olarak yazmış. Çarpımı toplam olarak yazan fonksiyon logaritmik fonksiyondu. Fx eşittir logaritma a tabanında x şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra 27 yeni yazarsam sonra a değerini bulup denklemde fonksiyonu bulmuş olurum. Yalnız şunu yapın. Bak bu tarz sorularda daha pratik çözüm yapabilirsiniz. Tabi burada tam olarak verilmiş değerler. Logaritmik ifade kullanmama gerek yok. Mesela 27 ifadesi ben 3 çarpı 9 şeklinde yazarsam bu ifade f3 çarpı f9, f3 artı f9 ifadesi olur. Bu da 9'a eşittir. 9 ifadem de 3 çarpı 3'tür. Yine çarpımken toplam şekli yazıyordum. Bakın, f3 artı f3 ifadesi geldi. Yani 3 tane f3 ifadem 9'a eşit. Öyleyse f3 ifadem 3'e eşit olur. Bizden f9 ifadesini istiyoruz. Bakın f9 ifadem şuradaki ifadedir. Bu da 6'ya eşit olacak. Benzer bir soruda yazalım. Şöyle bir ifade yazalım. Fx artı y ifadem fx artı fy ifadesi eşit olsun. F2 ifadem 6'ya eşittir. F7 değeri kaç eşit olur? Bakın bu tarz bir ifade karşınıza gelirse fx eşittir m çarpı x fonksiyonu şeklinde düşünüp m değerini hemen bulabilirsiniz. Buradan 2 yerine yazarsınız. 2m eşittir 6'dan m eşittir 3'tür. Sonrasında 7 yerine yazarsınız 21 diyebilirsiniz. Ya da şunu yapın. Hani toplamları ayrı ayrı yazabiliyoruz. Bakın şurası 1 artı 1 şeklinde düşünürsem bu fonksiyon yukarıdaki ifade f1 artı f1 ifadesi olur. Bu da 6 eşittir. Demek ki f1 ifadem 3 eşit oluyormuş. Burada f7 ifadesi var. 7 1 artı 6 şekli yazarım. Aynı şekilde 6 1 artı 5 şekli yazarım. 5'i 1 artı 4 şekli yazarım. Yani kısacası 7 tane f1 ifadesini yazmış oluruz değil mi? 7 f1 ifadesini istiyor bizden. F1 ifademiz 3'tür. Demek ki cevabımız 21'e eşit olur. Yani olası bir diğer soru tarzına bakalım. Şöyle bir ifade yazalım. Fx çarpı y ifadesi fx çarpı fy ifadesi. Genelde öğrencilerin en çok zorlandığı soru tarzı budur. F2 ifademiz 1 ise F3 ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi burada mesela 2 ifadesini ayrı ayrı parçalarda yazamıyorsunuz. Mesela 2 çarpı 1 şeklinde yazarsanız 2'yi bulursunuz ama burada 3'ü benzetemiyorum. Genelde bu tarz soru karşınıza gelirse yazmış olduğunuz özellikleri kullanmanız daha doğru olur. Burada fx eşittir arkadaşlar x üzeri a ifadesidir. X üzeri a fonksiyonunda 2 yerine yazarsam bakın 2 üzeri a ifadesi 1'e eşit olur. Buradan a değerini 0 bulurum. A değerimiz 0 ise fonksiyon sabit fonksiyon olacak. Yani f3 ifadesi benden istenirse burada 3 üzeri 0 ifadesinden cevabımız 1'e eşit olur. Hemen geçelim öğrencilerin zorlandığı diğer soru tarzlarına bakalım. Şu tarz ifadeler var arkadaşlar. Genelde tanım kümesi sorularında öğrenciler zorlanıyor ama oldukça basit sorular. Mesela f fonksiyonumuz reel sayılar fark m reel sayılar fark n ifadesi tamamlansın. Reel sayılar fark m'den reel sayılar fark n ifadesi tamamlansın. Ve fonksiyonumuz arkadaşlar fx eşittir 5x eksi 2 bölü 4x eksi 3 ifadesi olsun. Bizden m artı n değerini istesin. Şimdi burada olay çok basit. Olayın mantığı çok basit. Ama nedendir bilmiyorum. Öğrenciler genelde zorlanıyor bu tarz sorularda. Şöyle mesela burada diyor ki tanım kümesinde yani x'in alabileceği değerlerde m değerini almayınız diyor. Çünkü m değerini alamayacak. Tüm reel sayıların değerini alabilir, m değerini alamaz. Zaten fonksiyon kesitli ifade, kesitli fonksiyonlarda paydayı sıfır yapan değer fonksiyon alamayacağı değerdir. Yani ben şunu sıfıra eşit dersem m değerini bulmuş olurum. M değerimiz 3 bölü 4 değerine eşit oluyormuş. Fonksiyon alamayacağı değer, yani fonksiyonda x'in alamayacağı değer arkadaşlar 3 bölü 4 değeri olur. Bir de şurada değer kümesi var. Şu tanımdı. Değer kümesiydi arkadaşlar bakın. Değer kümesinde şunu görün. M değerini alamıyormuş. Demek ki fonksiyon m değerini alamayacak. Fonksiyon alamayacağı değer de şuradaki x'lerin katsayıları oranıdır. Yani 5 bölü 4'tür. Ya da şöyle düşünürsünüz. Fonksiyon tersini alırsınız. Tersini alırsam eksi 3 ve 5 yer ve işaret değiştirecek. Yani 3x eksi 2 bölü 4x eksi 5 ifadesi olur. Paydayı 0 yapan değer fonksiyon alamayacağı değerdir. O da 5 bölü 4 değeridir diyebiliriz. Demek ki n değerimiz de 5 bölü 4'müş. N değerimiz 5 bölü 4, n değerimiz 3 bölü 4, toplamları 8 bölü 4'ten 2 eşit olacak arkadaşlar. Hemen geçelim. Bir de şu tarz sorular var arkadaşlar. Bir fonksiyonun periyodu t ise, arkadaşlar fx eşittir fx artı t ifadesi olur. Yalnız maalesef soru bankalarımız burada hata yapıyor. Şöyle yapıyorlar mesela. Soru yazarken fx eşittir fx artı 3 ifadesini yazıp periyodun 3 olduğunu belirtmeye çalışıyor. Burada periyot 3 değildir. Burada periyot 3'ün alt versiyonları da olabilir. Mesela 1 olabilir. Değil mi? 3 bölü 2 ifadesi olabilir. Bu yüzden burada fonksiyonda periyodu belirtmesi lazım. Hatta bazı soru bankaları şöyle yapmış. Fx artı 6 bu şekilde sonsuza doğru gidiyor. Sonra buna göre gx eşittir f 5x artı 2. Gx'in periyodu isteniyor bizden. Şimdi bu tarz sorularda hata var arkadaşlar. Şuna dikkat edin. ÖSYM sorarsa şunu yazmaz. ÖSYM sorarsa fx fonksiyonun periyodu 3'tür der. Çünkü periyodu 3 ise bu koşul sağlanır diyeceksiniz, tamam mı? Aksi durumda bu ifade yazmak çok mantıklı bir şey değil. Şöyle gx eşittir f 5x artı 2 ifadesi olarak yazılmış. Burada hemen şunu görün arkadaşlar. Gx eşittir 5x artı 2 ifadesi de bakın. Sinüs x fonksiyonu düşünün. Mesela sin x fonksiyonumuz arkadaşlar x artı 2 pi fonksiyonu eşittir. Bu da x artı 4 pi fonksiyonu eşit. Yani sinüsün periyodu 2 pi ifadesiydi. Sinüsün periyodu 2 pi ifadesi olduğu için mesela sin 5x ifadesinin periyodunu isterse 2 pi bölü 5 ifadesidir diyorum. Yani şuradaki katsayı periyodu daraltacak. Burada da aynı mantıktan gideceksin. Mesela fx fonksiyon periyodu 3 denmiş. Periyodu 3 ise burada katsayısı 5 olduğu için buradaki gx fonksiyonun periyodu arkadaşlar bu sefer ne yapıyoruz? Bakın asıl olan periyodu katsayıya bölüyoruz. Yani 3 bölü 5 ifadesidir diyeceğiz. Eğer bu tarz bir ifade karşınıza gelirse periyodunu sorarsa 3 bölü 5 ifadesidir diyoruz arkadaşlar. Hemen geçelim. Bir diğer soru tarzına geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle yazalım. A x1 y1 B x2 2 ifadesi düşünelim. Bunlar f fonksiyon elemanları olsun arkadaşlar. Şimdi fonksiyonumuz x1 ve x2 aralığında ortalama değişim hızı istenirse bizden. Ortalama değişim hızı istenirse. Tabi ÖSYM tam vermeyebilir. Ortalama değişim hızı aslında bir nevi eğim gibi düşünebilirsiniz. İki noktasından doğru eğim şeklinde düşünebilirsiniz. MAB ifadesi bakın. Y2 eksi Y1 bölü x2 eksi x1 ifadesi olur arkadaşlar. Yani şöyle bir soru sorabilirlerse mesela bu özelliği yazdık. Özellikten sonra soru yazalım. Fx fonksiyonumuz arkadaşlar 2 üzeri x fonksiyonu olsun. Fx fonksiyonunun 1 ile 3 aralığında ortalama değişim hızını istiyor. Ortalama değişim hızı. Şimdi burada yapmamız gereken işlem çok basit. Mesela 1'i yerine yazar. Bunlar x1 ve x2 ifadesi. Bakın. F1 ifadem 2'ye gidiyor. F3 ifadem 8'e gidiyor. Öyleyse şunu diyeceğiz. Bakın. Y2 eksi Y1 bölü x2 eksi x1 ifadesi bize ortalama değişim hızını verecek. Zaten Y2 ifadem 8'di. Y1 ifadem 2'dir arkadaşlar. Şurası 3'e 1 ifadesiydi. Farklarını alırsak bakın 6 bölü 2 ifadesinden 3'e eşit olur. Ortalama değişim hızımız 1 ve 3 aralığında 3'e eşit oluyormuş arkadaşlar. Hemen geçelim. Daha farklı soru yazalım. Şöyle bir ifade yazalım. Fx eşittir 2 üzeri x bölü 2 üzeri x artı 1 ifadesi olsun. Sonra da şunu isteyelim. F eksi 2 artı f eksi 1 artı devam etsin. F1 artı F2 ifadesi istensin bizden. Şimdi bu tarz ifadeler karşınıza gelirse ki bu kalıptır arkadaşlar. Burada şunu görmeniz lazım. Genelde fonksiyonu verirken soru yazarlar şunu yapar.
A üzeri x bölü a üzeri x artı 1 ifadesini yazarlar. Sonra fk artı f eksi k ifadesi yazılır. Zaten k yerine yazarsanız bakın denkleme bakarsak a üzeri k bölü a üzeri k artı 1. Eksi k yerine yazarsam arkadaşlar a üzeri eksi k bölü a üzeri eksi k artı 1. Buradan işlem yaparsak 1 bölü a üzeri k ifadesidir. Ters çevirip çarparsam şu ifade gelecek. Bakın şurası. 1 bölü a üzeri k artı 1'dir. Yani iki ifadenin toplamı 1'e eşittir. Bu yüzden bu tarz bir ifade karşınıza gelirse yapmanız gereken kalıp çözüm şudur. Şu iki ifadenin toplamı 1. F1 ve f eksi 1 ve f1 ifadesinin toplamı 1. Aynı şekilde burada gerçi f0 ifadesi var. F0 ifadesi 0 yerine yazarsam 1 bölü 2 ifadesi olacak. Bakın toplam ne olur? 2 artı 1 bölü 2'den 5 bölü 2 ifadesine eşit olacak. Bir de şu tarz sorular var. Öğrenciler biraz karıştırıyor. Mesela sabit fonksiyon sorunu hepimiz biliyoruz. Mesela f sabit fonksiyon olsun. Fx ifademiz k eksi 3 x eksi 4 bölü eksi x artı k ifadesi olsun. Benden fk artı f2k ifadesinin en büyük değeri istensin. Şimdi burada en büyük değer istenirse yapmam gereken işlem şu. Öncesinde sabit fonksiyon olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Sabit fonksiyonsa katsayı oranı eşittir. Yani fonksiyon değeri k eksi 3 bölü eksi 1, o da eksi 4 bölü k değerine eşittir. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam k'nın karesi eksi 3k eşittir 4. 4'ü sol tarafa atıyorum. Eksi 4 eşittir 0. Eksi 4'e bir şekilde ayırsam k'ya k. Buradan k değerimiz 4 ya da eksi 1 ifadesi olur. Şimdi fonksiyon değerini artık bulabiliriz artık arkadaşlar. Bakın 4'ü yerine yazarsam, şurada 4'ü yerine yazarsam fonksiyon değeri eksi 1'dir. Hepsini yerine yazmama gerek yok. Bakın fonksiyon değeri eksi 1'dir. Eğer eksi 1'i yerine yazarsam fonksiyon değeri 4. En büyük değerini istiyor. O zaman eksi 1'i alırım. Bakın 4 artı 4 ifadesi 8'e eşit olur. İşlemleri uzatmanıza gerek yok. Bu tarz bir ifade gelirse de yapmanız gereken işlem budur. Hemen örnekleyelim. Şu ifade var. Uygun koşullarda tanımlı bir fx fonksiyonu için fx artı f1 bölü x ifadesi eşittir x artı 2 ifadesi. Bizden f3 değeri istensin. Bu da kalıp bir soru arkadaşlar. Bakın fx f1 bölü x ifadesini vermiş. Bu tarz ifadeler karşınıza gelirse yapmanız gereken işlem çok basit. 3'ü istiyor. Bakın 3'ü yerine yazarsam 2 çarpı f3 artı f1 bölü 3 eşittir 3 artı 2 ifadesi. Burada hemen şunu görmemiz gerekiyor. Bakın f1 bölü 3 ifadesi fazladan oluştu değil mi? İşime yaramayan bir ifade var burada. F1 bölü 3. Öyleyse aynı ifadeyi bir daha elde edelim. X yerine 1 bölü 3 yazalım bakın. 2 çarpı f1 bölü 3 artı f3 ifadesi eşittir 1 bölü 3 artı 2 ifadesi oldu. Hemen şunu görelim.
Şimdi iki tane denklemimiz var arkadaşlar. Burada işime yaramayan ifade f1 bölü 3 ifadesidir. Bunu yok etmem gerekecek. Yukarıdaki denklemi eksi 2 ile çarpıp topladım. Burada eksi 4 f3, f3 ifadesi de şurada var. Eksi 3 f3 ifadesi oldu. İfademiz 5'tir. Eksi 2 ile çarptığım için eksi 10 ifadesi oldu. Şurası ise arkadaşlar bakın. Toplarsam 7 bölü 3 ifadesidir. Eksi 23 bölü 3'tür. 3'e bölersek f3 ifademiz 23 bölü 9 değerine eşit olacak arkadaşlar. Örnek diyelim. Şu tarz ifadeler var. Yine öğrencilerin çok fazla zorlandığı bir soru tarzı. Soru bankalarında çok fazla yer alıyor. Fx eşittir 250x, gx eşittir 4 eksi x kare ifadesi. Fx ve gx fonksiyonlarının ortak elemanı kaç tanedir? İşte bunlar da arkadaşlar işlemle işin içinden çıkamazsınız. Burada size söylemek istenen şey grafiği çizin. Yani şöyle. Koordinat eksenimizi çizdik. Şunu düşünün. Fx fonksiyonumuz üstel fonksiyondur ve buradaki bileşik kesirdir. Tabanımız bileşik kesirdir. Öyleyse artan bir grafiktir. Bakın şu. Artan bir grafik olacak. Hemen şu noktayı görün. 0 yazarsam bu kesin nokta 1 noktasıdır. Aynı şekilde gx fonksiyonu görelim. Bakın gx fonksiyonumuz parabol denklemidir. Parabol denklemin kökleri arkadaşlar x'e 0 yazarsam y ekseni 4'te keser. Y'ne 0 yazarsam x ekseni artı 2 ve eksi 2'de kesecek. Kolları aşağı doğru olan parabolümüz var. Şöyle bir ifade çizelim. Şurası eksi 2 artı 2, burası 4. Hemen yakalamamız gereken noktaya bakalım. Burada bakın iki tane ortak nokta var arkadaşlar. Bakın iki ortak nokta varsa eşitliğin iki tane kökü var diyeceksin. Yani işlem yapmıyorsunuz. Sadece cevap bulursunuz buradan arkadaşlar. Hemen bir örnek yazalım. A ve B değerlerimiz tam sayı olsun. A ve B değerlerimiz tam sayı olsun. Fx fonksiyonumuz x eksi a eksi x eksi b ifadesi olarak verilsin. Fx fonksiyonun görüntü kümesi kaç farklı değer alır diye bir soru size sorabilirler. Hemen ya da öncüllü bir ifade verilir. Şıklarda mesela alabileceği değerleri verir. Bunlarda görmeniz gereken nokta çok basit. Zaten grafikler kısmını anlatmıştım. Şöyle Z harfi oluşuyordu. Yanlış değilsem ikinci videoydu ya da üçüncü videoda anlatmıştım bunları. Şöyle bir Z harfi oluşuyordu arkadaşlar. Şurada görmeniz gereken ifade görüntü kümesi arkadaşlar. Bakın kökleri yeni yazdığınızda alabileceği en büyük değer ve en küçükleri bulursunuz. Hemen kökleri yeni yazalım. Mesela A yeni yazarsam x eşittir a için fonksiyon alabileceği değer mutlak değer içinde eksi tabi a eksi b ifadesidir. X yerine b ifadesini yazarsam burada x yerine b ifadesini yazdığımızda şuradaki ifade mutlak değer içinde b eksi a ifadesi olur. Zaten mutlak değer içinde a eksi b ile b eksi a aynı ifadedir. Yani fonksiyonumuzun değer aralığı arkadaşlar Mutlak değer içinde a eksi b ile eksi mutlak değer içinde a eksi b arasındadır. Zaten alt sınırı üst sınırı biliyoruz. Alabileceği değerler kaç tanedir dediği için şunu yapacaksınız. Mesela şöyle düşünün. 3 ile eksi 3 arası olsun. Burada 7 tane değer olduğunu hemen görebilirsiniz. Burada da aynı işlemi yapacaksınız. Son terim eksi ilk terimden 2 çarpı a eksi b bölü artış miktarı artı 1 diyeceğiz. Yani 2 çarpı mutlak değer a eksi b artı 1 tane terim vardır diyeceğiz. Örnek diyelim. Şöyle bir soru yazalım. Mesela grafik sorumuz olsun. Şöyle delillerimizi de yazalım arkadaşlar. Şurası 3 noktası olsun. Burası 3 bölü 2 noktası 2'ye gitsin. Yine 3 noktası diyelim. Şurası eksi 4 noktası da 5'e gitsin. Fonksiyonumuz fog ifadesi. Bileşke fonksiyon grafiği verilmiş. Bizden istenen ifadesi g fonksiyonu tersinde bileşke f fonksiyonu tersinde 2 artı g eksi 4 artı f fonksiyonu tersinde 5 ifadesi. Şimdi görmemiz gereken işlem burada çok basit yine. Bakın fog 2 ifadesinden bahsediyor. Aslında fog'un gittiği değer, bakın ters fonksiyonu ifadesi verilmiş burada. Değil mi? G'nin tersi bileşke, f'in tersi 2 ifadesi var. Burada şunu görün. 2'ye giden değeri görün arkadaşlar. Mesela fog 3 bölü 2 ifadesi 2 eşittir. Bunu görüp hemen işlem yapabilirsiniz. Ya da şöyle yapın. Kafanızı karıştırmayalım. Şuradaki ifademiz x'e eşit olsun. G'nin tersi bileşke f 2 ifadesi x'e eşit olsun. Her tarafın g ile bileşkesini alırsam soldan bakın. F'in tersine 2 ifadesi gx ifadesi olur. Daha sonra f'in tersi yok etmek için her tarafın soldan f ile işlemini alırsam 2 eşittir f bileşke g x ifadesi olur. Bakın fog ifadesinde 2'ye giden değer neymiş? 3 bölü 2 ifadesiymiş. Demek ki buradaki ifadenin cevabı 3 bölü 2 ifadesidir. Şimdi burada g eksi 4 verilmiş. F'in tersinde 5 ifadesi verilmiş. Burada da şunu görün arkadaşlar. 5'e giden değer eksi 4 ifadesidir. Bakın fog ifadesine bakıyorum. Fog x ifadesi 5'e gidiyor. Burada fonksiyonu soldan yine f'in tersi işlemi alırsam, soldan f'in tersi işlemi alırsam gx ifadesi kalır. Bu da pardon eksi 4 ifadesi. Hemen şunu düzeltelim. Şu eksi 4 yazalım. Bakın eksi 4 ifadesi 5'e gidiyor dedik değil mi? Eksi 4 ifademiz 5'e gidiyor. G eksi 4 ifademiz f'in tersinde 5 ifadesine eşit olur. Yani buradaki iki ifade birbirine eşittir. Bunlarda da yapmanız gereken mantık çok çok basit. Bak şunu görmeniz yeterlidir. Sakın karışık işlemler yapıp fonksiyon bulmaya falan çalışmayın. Hemen geçelim. Örnek diyelim.
İfademiz şu olsun. F fonksiyonumuz, birkaç ifade verelim daha doğrusu. F fonksiyonumuz doğal sayılardan reel sayılara. Fx ifademiz x'e eşit. İkinci ifademiz f fonksiyonumuz reel sayılardan reel sayılara. Fx ifademiz x kare eşit. Üçüncü ifademiz f fonksiyonumuz pozitif reel sayılardan reel sayılara. Fx ifademiz x kare eşit. Ve dördüncü ifademiz arkadaşlar f fonksiyonumuz reel sayılardan pozitif reel sayılara fx eşittir x kare. Beşinci fonksiyonu yazalım. F fonksiyonumuz doğal sayılardan doğal sayılara. Bu sefer fx eşittir x ifadesi olsun. Şimdi verilen ifadelerden kaç tanesi birebir ve örtendir diye bir soru sorarlarsa. Şimdi burada teker teker işlem yapabilirsiniz. Şöyle teker teker düşünelim daha doğrusu. Mesela f fonksiyonumuz doğal sayılarda tanımlı. Bakın doğal sayılardan reel sayılara tanımlı. Doğal sayılarda mesela bir değeri var. Reel sayılarda da bir değeri var. Ama burada 1 bölü 2 değeri var mesela, değil mi? Reel sayılarda 1 bölü 2 giden değer olamaz. Çünkü burada doğal sayılar kısmında dikkat ederseniz 1 bölü 2 ifadesi yok kendisinde. Aynısıdır. Birim fonksiyondur. 1 1'e gidecek, 2 2'ye gidecek, 3 3'e gidecek. Ama buradaki kesili ifadeler boşta kalacak. Bu yüzden şuradaki birinci ifademiz 1'e 1 olmasına rağmen örten değildir arkadaşlar. Hemen üstünü çiziyoruz. İkinci ifadeye bakalım. Burada zaten fx eşittir x kare ifadesi var. Grafiksel olarak düşünebilirsiniz. Burada parabol grafiği var. Dikkat ederseniz x eksene paralel doğru çizersem iki noktada kesiyor. Eğer iki noktada kesiyorsa fonksiyon birebir değildir. Oradan görebilirsiniz. Ya da şunu yapabilirsiniz. F1 eşittir f eksi 1 olduğundan birebir değildir diyeceğiz. Hemen üçüncü ifadeye bakalım. Pozitif reel sayılardan reel sayılara tamamlanmış. Şimdi pozitif reel sayılardan reel sayılara tamamlanmış. Yalnız şunu görün. Bakın birebir örten dedik. Negatif ifadeye giden ifade olamaz. Çünkü x kare ifadesidir. Negatif değerler boşta kalacak. Zaten negatif değerler boşta kaldığı için fonksiyon örten değildir. Hemen üstünü çiziyoruz. Dördüncü ifademiz reel sayılardan pozitif reel sayılara. Zaten ne demiştik? Reel sayılardan bakın tamlı olduğu için eksi 1 ve artı 1 aynı yere gelecek. Bu fonksiyon birebir değildir. Yalnız beşinci ifademizde doğal sayılardan doğal sayılara tamamlanmış. Zaten mesela 0 0'a gidecek, 1 1'e, 2 2'ye bu şekilde devam edeceği için bu ifade birebir ve örtendir diyebiliriz.